Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Tabii ki de önden. Onun verdiği mutluluğu başka bir şey veriyor mu? Vermiyor. E tabii siz de vermiş oluyorsunuz. Poz vermiş oluyorsunuz. Önden fotoğraf çekilmek kadar güzel bir şey var. Arkanızdan sizi tanımazlar bile. Millet götünüzü görüp ne yapsın?
Bence kesinlikle arkadan. Çünkü daha zevkli yani, böyle her şeyi görüyorsun. Yani ben her zaman genelde sinemaya gittiğimde hep arkaya otururum. Arkadan izlemeyi daha çok severim. Çünkü arkadan izleme seni filmin içine daha çok çekiyor ve manzarası daha güzel bence.
Çok ayıp şeyler bunlar.
Tabii ki de önden yani. Arkadan nasıl bir zevki olur ki? Önü de boşuna yapmamışlar yani. Hani şu kitabı arkadan okumaya başlarsan çok saçma olur. Tabii ki de önden okumaya başlayacaksın yani. Saçma saçma headline'lar ya.
Efendim kardeşim. Arkadan mı vurdurdun? Oğlan mısın oğlum sen? Ulan siktir git, bir daha gözüme gözükme. Oğlan pezevengi seni. Oğlanım oğlan. Siktir git. Yemin ediyorum var ya seni parçalarım ha. Karşıma sakın bir daha çıkma oğlan.
Valla neredeyse posterin yarısını izledim. Ama benim aklıma fesat anlamı dışında hiçbir şey gelmiyor. Çok özür dilerim ama yapım bu. O yüzden şöyle söylüyorum. Arkadan erkeklerin, önden kızların hoşuna gider. Filmlerde öyle öğrettiler.
Hmm, şimdi arkadan mı önden mi? Ben bir düşündüm. Arkamdan konuşacağına yüzüme konuşsun, karakteri belli olsun en azından. Konu bu muydu ya?
Arkadan acıttığını söylerler de inanmazdım. Hadi lan oradan derdim. Ama gerçekten öne göre arkası daha çok acıtıyormuş. Bir insanı arkasından bıçaklamak, gözünün önünde iş çevirmek çok acı bir durum. Ne dememi bekliyordunuz? <laughs>
Bazı konularda hak yolunu mu yoksa bok yolunu mu tercih ettiğinize göre değişir. Bence hiçbiri.
Şimdi bunu bir araba olarak hayal ediyorum. Önden çekişi daha çok seviyorum. Çünkü ben drift yapmayı sevmiyorum. Ondan sonra arkadan tozu dumana katıyorsun falan, sonra üstün başın kirli. Onu geçelim yani, günah. İnsanların üzerine niye atıyorsun o tozu yani? Artık anlayın.
Niye kimse cevabını söylemedi bilmiyorum. Ama toplumca bu sorunlar çok çekiyoruz. En azından benim gibi hassas olan insanlar. Yani söyleyelim gitsin değil mi? Yani aslında bunu ilkokulda da öğretiyorlar bize. Önden binersin, arkadan da inersin. Bu bir kuraldır. Ben otobüse binmek için senin inmeni beklemek zorunda değilim. Değil mi? İyi. Oh be.
Bana semtte matkap Gürkan derler ha. Önden girer arkadan çıkar. Ha.
Öznur, sana şimdi bir soru soracağım. Scorp'ta baş kaçmışlar. Ne anlama gelip gelmediğini bilmiyorum. Arkadan mı önden mi?
O ne lan?
Öyle bir soru var.
Ben bilmediğim şeyleri cevapla.
Selçuk abi, ben çok kararsız kaldım. Sence arkadan mı önden mi?
Ben düğmeciyim abi.
Anlamazlarsa düğmeyi.
Anal.
Abi tabii ki önden ya. Hani bunun zevkini tartışmayalım isterseniz. Yani bir insanın arkasından konuşmak çok sıkıcı. Anladın mı? Onun tepkilerini göremiyorsun. Ama böyle yüzüne yüzüne konuşursan iş orada bitiyor.
Arkadan abi, neden arkadan? Çünkü İzmit'teki otobüslerin yüzde doksanının önü dolu oluyor. Hep arka kapıyı açıyor. Kent kartları istiyor. Kent kartları gönderiyoruz. Ön kapıdakiler basıyor, arka kapıdakiler bekliyor. O sıra kent kartın gitti gitti. Bir atar cebine gider valla.
E, yani arkadaşlar tabii ki de arkadan. Çünkü parayı önden arkaya doğru uzatamaz. E, dolmuşlarda doğal olarak arkadan öne doğru gidiyor. Bu bayağı iğrençleşmeli.
Arkadaşlar eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bir kere arkadan daha rahat. Bir kere mide bulandırıcı değil. Çünkü arabanın ön koltuğunda otursa miden bulanabilir. Migreni falan tutabilir. Yani migrenle alaka bilmiyorum. Ama siz çok fesatsınız. Ben bunu biliyorum.
Hak yolu varken bok yolu niye?
Serkan! Arkadan mı önden mi? Hak yolu mu pok yolu mu? <laughs> De bakayım sen. Ortaya karışık olsun.
Niye helal yol varken bok yolunu seçeceksin ki? Anasını satayım, en doğru yol helal yol, yani ön yol abi. Arka yolu sevmiyoruz. Arka yollarda bir de sıkıntı oluyor hep, biliyor musun? Sahil yolu ön yol amına koyayım. Düz düz git.
Yani şimdi bence arkadan. Yani arkadan olunca daha mutlu oluyor insan ya. Yani biriyle yatarken böyle onun arkasından sarılıp uyumak daha güzel bence. Ya da onun senin arkandan sarılıp uyumak. Ne bekliyordunuz?
Ne yönden mi arkadan mı? Sizleri bir çete olarak düşünüyorum. Benim aklıma şu geldi. Mesela bir arkadaşın senin arkandan konuşuyor. Konuşmasın. Önüme önüme, yüzüme yüzüme söylesin. Ah sizlere ah. Ah, ah. Bir arkadaşımız söyle, ben de ona katılıyorum. Yanlış anlayanlar olur. Dikkat edin.
Ya şimdi benim önümden konuşulması daha çok hoşuma gider tabii ki de. Arkadan konuşmak hiç etik olduğunu düşünmüyorum ben zaten.
Ya ben bunu ömrü hayatımda.
<laughs> Yani kesinlikle arkamdan konuşulması önden olsun yani. Yüzüme gelsin söylesin gerekirse. Ya bir susun ya.
Yani şimdi herkes bunu bilir. Trafikte arkadan vuran her zaman suçludur. Yani sekizde sekiz mazeret. Ama önden vurursanız yani trafik kuralları uyumuna göre falan filan yırtabilirsiniz. Belki sekizde dört falan belki. O yüzden önden vuralım. Yani arkadan vurmamaya dikkat edelim abi. Dikkat edin.
Yani bence arkadan, çünkü daha güzel oluyor. Yani ön kamera biraz değişik gösteriyor. Arka kamera daha iyi.
Ya bunu da biz mi söyleyelim? Tabii ki de önden binelim. Sen hiç arkadan binilen otobüs gördün mü? Bu arada şapkasız dışarı çıkmayın, hava çok soğuk. Aa, utandım.
Vallahi ben genellikle önden yapmayı seviyorum. Arkadan yapıcı biraz zor oluyor çünkü. Ulaşabildiğin alan kısıtlı oluyor. Ondan dolayı önden saçımı yapmayı daha çok severim yani. Başka bir şey.
Abi tabii ki arkadan ya. Arkanın verdiği zevki başka hiçbir şey veremez bence. Arkadan olmalı yani. Araba dediğin arkadan iter olacak. Her virajı daha rahat alırsın baba. Ot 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 yan yan hani anlıyor mu?
Ne konu bakımından? Pardon, ne konu bakımından acaba? Ne konu bakımından ya? Ne konu bakımından? Dua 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 dua.
Ne konu bakımından?
Bu da soru mu? Tabii ki de önden. Arkamdan söylediklerimi bir de yüzüme karşı söylesin. Yiyor mu? Bu arada kafamdaki atkı güzel olmuş mu?
Önden kanka. Veriyorsan eğer kanka, önden vereceksin kanka. Kanka kanka. Veriyorsan eğer, niyetlenmişsen önden ver gitsin bitsin bu iş. Arkadan uğraştırmaya gerek yok. Ver baba.
Ya bizim Manisa'da arkadan. Ama Denizli'ye gidince önden de. Daha doğrusu hem önden hem arkadan. Manisa'da neden arkadan diye düşündüm. Sebebi şu sanırım. Yazı yazmışlar. Ön tarafta göğüslükte şey yazıyor. Arkadan ininiz. Ondan dolayı herhalde. Yoksa başka neden olacak?
Hem önden hem arkadan. Genellikle otobüsün önünden binip arkasından inmeyi tercih eden bir insanım. Arkası çok dolu olduğunda bazen önden inmek zorunda kalıyorum. Ama bunu keyfi yapanlara sinir oluyorum. Yapmayın. Hep önden inip binmek zorunda değilsiniz. Bunun arkası da var. Yanlış anlamışım.
Bence kesinlikle arkadan. Çünkü bir kere daha az stres yaşıyorsun. Bir süre kafan rahat oluyor. Çabalamana gerek yok. Öyle boş boş dur bir süre. Çünkü ön sıralarda oturuyorsan hoca sana direkt sormuyor soruyor. Arka sıralardan başlasın ki sen biraz rahat.
Hmm, önden ya. Ne olacaksa gözümün önünde olsun yani. <laughs> Ne öyle arkadan şey gibi. Ay neydi onun adı? Arkadan bıçaklıyorlardı ya. Onun gibi yani. Ön iyidir ön. Ön olsun.
Ön arkası mı var lan bunun? Bir yerden başlamak gerek. Bir dakika göstereceğim. Önce soymam lazım. Hmm. Ne?
Tabii ki önden. Arkadan zor oluyor. Arkada ders dinlemesi falan yani. Önde derse daha iyi odaklanabiliyorsun. Kesinlikle önden. Önden ders dinlemelisiniz.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.